Evet değerli dostlar, İlgere Fidancılığın sunduğu Bursa Tarım Fuarı'nda stand ziyaretlerimize devam ediyoruz. Konya'dan katılan firmamız Agropak Tarım Makineleri ve Sayın Tuğrul Gül yanımızda. Tuğrul Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de standımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Aslında numunelik bir Konya firmasınız. Herhalde başka Konya firması var mı? Ben dikkat etmedim ama.
Var ama pek göremiyoruz yani. Büyüklük olarak standın şey olarak biziz yani. Başka yok yani.
Evet, Agropak olarak neler üretiyoruz? Ürün yelpazemizde neler var? Hem ürünleri tanıyalım hem firmamızı tanıyalım.
Agropak olarak biz iki bin dörtten beri hayvancılık makineleri yapıyoruz başlı başına. Yem karma, yem ezme, yem kırma, katı gübre dağıtma, römork olarak hayvancılık makineleri yaparız. Gün geçtikçe makinelerimizi yenile, yenilemekteyiz. Ee, bizim en çok fuarda da rağbet gören raylı yem karma makinemiz var. Onu burada tanıtımını gösteriyoruz. Müşterilerimizi görmesini ve tasarruflarını, avantajlarını anlatıyoruz. Müşterilerimizden de olumlu bir yanıtlar alıyoruz bakalım şimdilik. Fuarın gidişatına göre gün geçtikçe daha da iyi olacağını düşünüyorum yani. Şu an başlangıcındayız.
İnşallah güzel bir fuar geçirirsiniz. Raylı sistemin avantajları nelerdir? Ee, Konya Fuarı'nda lansmanı olmuştu. Ee, ve sürekli siz bu makinenizi ön plana çıkartıyorsunuz. Nasıl bir avantajı var efendim?
Raylı makinemizde e, şoför zorunluluğu yok. Çiftliklerin şu anki en büyük dezavantajlarından biri çoban sıkıntısı. Çobanları buldukları zaman bile yani şoförlüğü olmayan çobanlar buluyorlar. Raylı yem karma makinemizde çobana, çobanda şoför ihtiyacı yok. Şoför bilgisinin olmasına gerek yok. Sadece düğmelerle hayvanlarını yemleyebiliyor. Yani herhangi bir riski yok. Traktör kullanma riski yok. Yani bu da çiftlik sahibinin bayağı bir ağır bir yükten alıyor.
Mazot harcamaya gerek yok diyor.
Tabii ki o bundan sonraki gelen de yakıt sarfiyatı, mazot, yani herhangi bir mazot sarfiyatı, mazot taşıma, mazot stoklama gibi bir durumları yok. Sadece tamam çiftliklerimizde traktör bulunuyor ama traktör genellikle diğer işler için kullanılıyor. Yem karma için kullanılmıyor.
Artık bu raylı sistemle kullanmaya da gerek kalmamış gözüküyor. Bunları siz e, çiftliklerin büyüklüklerine göre projelendirebiliyor musunuz? Rayların genişliğidir, darlığıdır.
Tabii ki şimdi bize müşterilerimiz geldiği zaman kendi çiftlik projelerine göre makinelerimizi üretiyoruz. Kendi özel ölçülerine göre üretiyoruz. Kendi ödeme kolaylıklarına göre yardımcı oluyoruz. Yani müşterimiz bizim kapımıza geldiği zaman biz kolay kolay boş çevirmiyoruz yani. Yani olabildiğince de yardımcı oluyoruz. Şimdi mesela yeni projelerde olsun, şu anki halihazırdaki projelerde olsun, yenileme çalışmaları olsun hepsi raylı tip sisteme göre gidiyor. Çünkü şu anki gidişat onu gösteriyor. Yani gelen çobanlar olsun, ondan sonra kullanacaklar olsun. Mesela çoban olmasa bile kendi ailesinden kişiler de kullanabilir yani bunu.
Evet, genelde kaç metreküp tercih ediliyor bu raylı sistemlerde Tuğrul Bey?
Raylı sistemlerimiz bizim altı metreküpten başlıyor. yirmi dört metreküpe kadar mevcut. Şu anki makinelerimiz genellikle mesela önceden altı, sekiz, ondu ama son zamanlarda on, on iki, on dört, on altı, yani makinelerimiz gitgide daha da büyük talep, yani büyük talepleri büyük yönünde yani. Mesela on altı metreküp makinemiz önceden on tane ise şu anda yirmi otuz tane de talep görüyor yani.
Bunlar hep raylı değil mi?
Raylı, raylı.
Peki çiftliklerin aralıkları yeterli oluyor mu? Hani şimdi eski çiftlikler olduğu için sizin mevcut e, şartlarınız veya makine büyüklükleriniz o aralığa girme imkanı var mı?
Şimdi biz müşterilerimizden ölçüler aldığımız zaman, müşterilerimize belli bir ölçüler verdiği zaman ya da gidin de, gidip de yerinde gözlem yaptığımız zaman makinelerimize ona göre değişiklikler yapıyoruz. Yani müşterimize olabildiğince o makineyi oraya uydurmaya çabalıyoruz. Kasası sabit kalıp diğer e, uzuv, uzuv kısımlarında kısaltma, küçültme, yerine göre bandını değiştirme, olabildiğince hiç, hiç olmasa bile çok dar bile olsa, yani afaki dar olmadığı sürece bantsız yapıp sadece operatör koltuğundan direkt e, manuel dökmeyle de yapabiliyoruz yani.
Yani tabiri caizse anahtar teslim iş yapıyorsun.
Anahtar teslim tabii ki. Yani müşterilerimiz bu makineyi aldığı zaman nakliyesi bile dahil olacak şekilde kapısına teslim ediyoruz. Montajını kurup operatör eğitimini veriyoruz. Makinesini teslim ediyoruz. Zaten iş ondan sonra başlıyor. Bizim için makineyi kurduktan kurana kadar biz de. Bundan sonra da müşteri kullanacağı için herhangi bir şey olduğu zaman bize taleplerini söylüyor. Ona göre işlemlerini yapıyoruz.
Genelde raylı sistemlerdeki makineleriniz yatay helezonla mı çalışıyor?
Biz genellikle yatay helezon yapıyoruz.
Çift helezon.
Tabii çift helezon, yatay tip yapıyoruz. Yani şu anki talepler de hep o yönde. Yani biz bu konuda da çok memnunuz. Karması olsun, homojen karışımı olsun, çiftçilerimizin hayvanlardan aldığı randımanlar olsun, hepsi o yönde.
Şu an mesela çift motor görüyorum. İki tane motor gerekli mi? Biri ne için çalışıyor, diğeri ne için çalışıyor?
Şu an çift helezonlu olduğu için direkt aktarma, direkt helezonlara bağlantı olduğu için arıza durumu daha az oluyor. Yük paylaşımı oluyor ve ileriye dönelik daha sağlıklı oluyor. Makinelerde yorulma olmuyor. Makine biraz daha rahat çalışıyor. Elektrik sistemi de rahat oluyor. Bir anda tek motora yüklenmektense iki ayrı motora yükleniyor. Yükü bölüyor yani. O yüzden tabii ki önemli bir unsur.
Evet, bu da önemli bir unsur yani.
Yani tek motorla çalışan büyük makinelerimiz var. Hem elektrikli hem traktörlü. Ama onlar da şanzıman sistemi biraz daha fazla olduğu için tamam yükü bölüyor ama çift motorlu olduğu zaman daha rahat oluyor.
Evet. Fuar güzel geçiyor dediniz. Bugün nasıl, daha mı hareketli?
Düne göre biraz daha hareketli. Fuarda olumlu dönüşler alıyoruz. Biz zaten fuarda makinelerimizi çıkartarak, müşterilerimizin taleplerini alarak, biz yani eleştiriye açık biri olduğumuz için yani müşterilerimizdeki eleştirileri kendimize alıyoruz. Makineleri ona göre daha gün geçtikçe daha da iyisini yapıyoruz. Biz her zaman eleştiriye açığız yani.
İnşallah güzel bir fuar geçirirsiniz Tuğrul Bey. Başarılar diliyorum sizlere.
Çok teşekkür ederim.
Sizler vesile Agropak ailesine ve Konya'daki dostlarımıza selamlarımızı göndermiş olalım efendim.
Biz de teşekkür ediyoruz. Çiftçilerimizi standımıza bekleriz. Her türlü ödeme kolaylığı ve makinelerde yardımcı oluruz.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Biz de sizi Konya'ya bekleriz.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar efendim. Evet değerli dostlar, Tuğrul Gül, Agropak Tarım Makinelerine kendilerine başarılı bir fuar geçirmeleri dileğiyle canlı yayınımız İrgeler Fidancılık sponsorluğunda devam ediyor efendim.